Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, yirmi dokuz Temmuz Kocaeli yarışları için hazırladığımız idman pisti programı ile birlikteyiz. Bir numaralı Yosunkaya Ankara'da çalıştı. Sergen Turan idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalışan safkanın altı yüzü kırk dört nokta yedi, dört yüzü yirmi dokuz nokta üç oldu. dört numaralı Çetinbaş Mazlum Pir Demir idaresinde yirmi yedi Temmuz'da sahaya çıktı. Binini bir on üç nokta altı, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı Çetinbaş. beş numaralı Heybetli Ergün Özkan idaresinde Bursa'da çalıştı. yirmi yedi Temmuz'da çalışan safkanın sekiz yüzü elli sekiz nokta yedi, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. Öndeki safkan Heybetli, gerideki safkansa Şaman Korkutu. altı numaralı Yerdeniz Nihat Baydan idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalıştı. altı yüzünü kırk üç, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı Yerdeniz. on bir numaralı Ulu Beden Güven Gökçe idaresinde yirmi sekiz Temmuz'da İstanbul'da sentetik pistte yaptığı kenterle koşuya olan hazırlığını tamamladı. bir numaralı Orkidea Blanca Okan Akel idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalıştı. sekiz yüzü elli bir, dört yüzü yirmi üç nokta altı oldu bu çalışmada Orkidea Blanca'nın. üç numaralı Kelpie Ankara'da hazırlandı. Ayhan Polat idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalışan safkanın altı yüz otuz sekiz buçuk, dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. dört numaralı Genç Erkuş Galip Kılıç idaresinde yirmi yedi Temmuz'da yaptığı sprintle koşuya hazırlandı. dört yüzü yirmi yedi oldu sprintinde Genç Erkuş'un. altı numaralı Rotovatör Bursa'da hazırlandı. Selim İpek idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalışan safkanın sekiz yüzü elli nokta yedi, dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. bir numaralı Havza Aslanı İzmir'de çalıştı. Onur Gökçe idaresinde yirmi beş Temmuz'da çalışan safkanın altı yüzü kırk iki nokta dört, dört yüzü yirmi sekiz oldu. Arkadaki safkan Havza Aslanı.
iki numaralı Kutadgu Bursa'da çalıştı. Hüseyin Tekin idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalışan safkanın altı yüzü kırk dört, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. iki numaralı El Kimiko Davut Sav idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalıştı. altı yüzünü otuz sekiz nokta sekiz, dört yüzünü yirmi beş yaptı El Kimiko. üç numaralı Anti-Hero Okan Akel idaresinde yirmi yedi Temmuz'da sahaya çıktı. sekiz yüzü elli iki, dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu bu çalışmada Anti-Hero'nun. üç numaralı Sementinoğlu Galip Kılıç idaresinde yirmi yedi Temmuz'da yaptığı sprintle koşuya hazırlandı. dört yüzü yirmi sekiz oldu Semendinoğlu'nun. dört numaralı Toskaan İstanbul'da iç pistte çalıştı. Batuhan Keresteci idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalışan safkanın altı yüzü kırk üç, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. beş numaralı yedinci His Nihat Baydan idaresinde çalıştı. yirmi yedi Temmuz'da sahaya çıkan safkanın sekiz yüzü bir çift sıfır, dört yüzü ise yirmi dokuz oldu. altı numaralı Bir Anka Fırat Arslan idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalıştı. altı yüzünü kırk üç, dört yüzünü yirmi yedi nokta dört yaptı Bir Anka. yedi numaralı Kenan'ın Kızı Bursa'da çalıştı. Osman Can Sözer idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalışan safkanın sekiz yüzü elli yedi nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz oldu. sekiz numaralı Rahik Ankara'da çalıştı. Sait Çelik idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalışan safkanın altı yüzü kırk iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz oldu. dokuz numaralı Susadım İstanbul'da sentetik pistte çalıştı. Bini bir sıfır yedi nokta yedi, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. on numaralı Tekin Hanım Ali Arslan idaresinde çalıştı. yirmi yedi Temmuz'da sahaya çıkan safkanın altı yüzü kırk bir nokta altı, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu. on bir numaralı Yetim Abla Abdülmelik Aslan idaresinde çalıştı. yirmi yedi Temmuz'da çalışan safkanın altı yüzü kırk altı, dört yüzü otuz bir oldu.
bir numaralı Wild Danger Bursa'da çalıştı. Murat Tokçalar idaresinde yirmi üç Temmuz'da sahaya çıkan safkanın altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüzü yirmi üç nokta sekiz oldu. üç numaralı Fleximan Seçkin Aydoğan idaresinde yirmi sekiz Temmuz'da İstanbul'da sentetik pistte yaptığı kenterle yarışa olan hazırlığını tamamladı. dört numaralı Çağan'ım Ankara'da iç pistte çalıştı. Burak İlvan idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalışan safkanın sekiz yüzü elli üç nokta iki, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. beş numaralı El Verdugo Orhan Akgönül idaresinde yirmi beş Temmuz'da Ankara'da çalıştı. sekiz yüzünü kırk dokuz nokta yedi, dört yüzünü yirmi dört nokta dokuz yaptı bu çalışmada El Verdugo. altı numaralı Dehlin Ali Arslan idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalıştı. sekiz yüzünü elli bir nokta altı, dört yüzünü yirmi beş yaptı Dehlin. üç numaralı Secret Mirror İstanbul'da iç pistte çalıştı. Vedat Abiş idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalışan safkanın altı yüzü kırk, dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu. dört numaralı Miramaya Ankara'da hazırlandı. Adem Çiçek idaresinde yirmi altı Temmuz'da çalışan safkanın sekiz yüzü elli nokta yedi, dört yüzü yirmi altı nokta üç oldu. Miramaya arkadaki safkan, öndeki ise Kerem Berke. bir numaralı Günçe Kız Ankara'da hazırlandı. Sergen Turan idaresinde yirmi yedi Temmuz'da yaptığı çalışmada altı yüzünü kırk beş nokta yedi, dört yüzünü otuz yaptı Günçe Kız. üç numaralı Sarper Ankara'da çalıştı. Nesih Doğan idaresinde çalışan safkanın yirmi yedi Temmuz'da yaptığı çalışmada bini bir on dört nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. dört numaralı Yemen Rüzgarı İzmir'de çalıştı. Mehmet Gönültaş idaresinde yirmi yedi Temmuz'da sahaya çıkan safkanın altı yüzü kırk bir nokta iki, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. bir numaralı Behiç Alp, içteki safkan, dıştaki ise Arslanoğlu. Mehmet Nuri Sunkar idaresinde yirmi yedi Temmuz'da Ankara'da çalışan safkanın sekiz yüzü elli yedi, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. İçteki safkan Behiç Alp. iki numaralı Dinç Alp Fırat Arslan idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalıştı. Binini bir on iki, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı Dinç Alp.
üç numaralı Fırtına'dan Doğan Selim İpek idaresinde Bursa'da çalıştı. yirmi yedi Temmuz'da çalışan safkanın sekiz yüzü elli yedi nokta iki, dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. Fırtına'dan Doğan öndeki safkan, ortadaki Birgeda, gerideki safkansa Sancak Alan. dört numaralı Şanslı Kerem Fırat Arslan idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalıştı. altı yüzünü kırk dört, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı bu çalışmada Şanslı Kerem. beş numaralı Tabip Bey Mazlum Pir Demir idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalıştı. sekiz yüzü elli altı, dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu bu çalışmada. Çalışmada Tabip Bey öndeki safkan, bariyer dibindeki ise Engürü. yedi numaralı Buğlemim Ali Arslan idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalıştı. sekiz yüz elli sekiz nokta altı, dört yüz yirmi yedi oldu bu çalışmada Buğlemim'in. iki numaralı Coşdur Halim Yiğit Ünver idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalıştı. altı yüz kırk beş nokta dört, dört yüz otuz nokta dört oldu Coşdur'un. dört numaralı Cenge Bey yirmi yedi Temmuz'da Soner Hakalmaz idaresinde sahaya çıktı. sekiz yüz elli yedi buçuk, dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu Cenge Bey'in. sekiz numaralı Esirgemez Ali Arslan idaresinde yirmi yedi Temmuz'da yaptığı sprintle koşuya hazırlandı. dört yüz yirmi sekiz oldu sprintinde Esirgemez'in. on numaralı Boğazkale Kadir Aydın idaresinde yirmi yedi Temmuz'da çalıştı. sekiz yüzü bir çift sıfır, dört yüzü yirmi dokuz oldu. on iki numaralı Küçük Galip Mazlum Pir Demir idaresinde çalıştı. yirmi yedi Temmuz'da sahaya çıkan safkanın bini bir on iki nokta altı, dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. Değerli izleyenler, yirmi yedi Temmuz Kocaeli yarışları için hazırladığımız idman pistini izlediniz.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.